Yapacak mısın? Hı?
Kocamla mı?
Evet, tanışalım tabii.
Ah!
Hakkımda kullandığınız yakışıklı bey tabiri için de teşekkür ederim.
Ah! Timuçin bak ne çalıyor! Çocuklar, bu bizim şarkımızdır, müsaade ederseniz dans edeceğiz.
Müsaade. Tabii, tabii, rica ederiz.
Gel şekerim.
Çocuklar şey...
Biz de dans edelim mi?
Neden böyle bir yalan söylediniz?
Bilmem. Birden ağzımdan öyle çıkıverdi. Kızdınız mı yoksa?
Yo, kızmadım ama lüzum yoktu. Oo! Ne yağmur değil mi? Birden fena bastırdı.
Bize ne? Biz arabanın içindeyiz, onu dışarıda kalanlar düşünsün.
Ne oldu?
Allah kahretsin, lastik patladı. Evet, patlamış.
Ben de yardım edeyim mi?
Yok canım, bu kadına göre iş değil, ben icabına bakarım.
Oo, çok fena ıslandınız. Hasta olabilirsiniz. İsterseniz gelin içeri, üzerinizdekileri kurutmaya çalışalım. Bir dakika müsaade edin, size bir havlu getireyim.
Yokmuş, midesini bozmuş, doktor boşuna endişelenmişsiniz dedi. Nasıl? İyi eğlendiniz mi bari? Eğer gitmeseydiniz çok üzülürdüm. Sen ne kadar ıslanmışsın? Yağmur altında mı kaldın yoksa? Ömer, ne var senin? Neden konuşmuyorsun?
Hiç. Hiçbir şeyim yok.
Ne kadar ıslanmışsın. Çıkar bu ıslak şeyleri, hasta olacaksın.
Peki.
Alo?
Meral? Merhaba şekerim, nasılsın? Dinle, bu gece seni bekliyoruz.
Bu gece mi? Bu gece imkansız. İnan ki Selma, çok yorgunum.
Hiç mazeret dinlemem. Çok mühim bir şey var. Hayati bir mesele. Hayır, telefonda söyleyemem ama mutlaka gelmen lazım.
Hayati bir mesele mi? Ne var Selma? Neden ışıklar kapalı?
Doğum gününüz kutlu olsun Meral teyze.
Doğum günüm mü?
Evet, bugün senin doğum günün. Sen unuttun ama ben unutmadım. Hadi gel, önce mumları söndür. <laughs>
İçimden ağlamak geliyor.
Oh, böyle mutlu bir günde ağlanır mı? Ömer, sen Meral'i tebrik edip öpmeyecek misin? Aa, daha ne duruyorsun? Bu küçük doğum günü partisinde tek kavalye olduğuna göre ikimizle de dans etmek sana düşüyor. Ah, küçük beyin uykusu geldi. Hadi bakalım Cem Paşa yatağa. Ah, Cem'i yatırıp geliyorum Meral.
Meral, sana söyleyeceklerim var.
Bir mucize oldu, Cem yatağa girer girmez uyudu. Ne o? Siz gevşediniz bayağı. Hadi bakalım biraz içki içelim şimdi.
Aa, ben istemem.
Ah, neden?
Artık gitmem lazım.
Olur mu öyle şey? Bu gece eve bırakmam seni, bizde kalırsın.
Ne olur ısrar etme Selma. Eve gitmek istiyorum. Sabah bazı işlerim var.
Pekala. Senin ne kadar inatçı olduğunu bilirim ben. Madem gitmek istiyorsun, Ömer seni eve bırakır.
Yok, buna hiç lüzum yok. Yalnız gidebilirim.
Bu saatte yalnız gidilir mi hiç? Ömer götürür seni.
Meral, seni çok ama çok seviyorum Meral. Biliyorum. Buraya gelmemeliydim. Ama inan kendimle çok mücadele ettim, olmuyor Meral.
Hayır. Kuvvetli olmak lazım. Olanları unutmalıyız.
Nasıl unutabiliriz? Ortada bir gerçek var. O da seni çok sevdiğim.
Bu gerçek bizi nereye sürükleyecek? Düşündün mü hiç? Selma'nın yüzüne nasıl bakarım? Hayır Ömer. Bir daha birbirimize